Hollanda'nın Güneydoğu Asya'da özellikle Endonezya'daki kolonizasyon faaliyetleri az çok bilinir. Fakat aslında Hollanda çok global ölçekte kolonizatörlük yapmış bir ülke. Dünyanın her yerinde kolonilere sahip olduğunu söylemek mümkün. Kuzey Amerika'da, bugünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu sahillerinin ilk kolonizatörlerinden bir tanesidir Hollanda. Daha sonradan bu kolonilerini İngiltere'ye devrediyor malumunuz. Hatta New York'un ilk yerleşimcilerinin Hollandalılar olduğu New Amsterdam şeklinde orada bir koloni tesis ettikleri bilinir. Bugünkü Brezilya topraklarında da yine kısa süreli de olsa bir Hollanda koloni varlığı, sömürge varlığından bahsedilebilir. Daha uzun süreli, Amerika kıtasında daha uzun süreli bir sömürge varlığından söz etmek gerekirse o da Orta Amerika'da, Karayip Adaları'nda, Karayip bölgesinde Curaçao, Surinam, Saint Martin olarak isimlendirilen bu adalar üzerinde tesis etmiş olduğu sömürge idaresi ki çok yakın zamana kadar bu ilişki Hollanda ile devam etmiş. Bunun dışında Asya'da Hollanda sömürge varlığından söz etmek mümkün ki asıl sömürgecilik faaliyetlerinin siklet merkezi bu bölgededir. Bildiğimiz Endonezya'nın dışında bugünkü Malezya, Hindistan ve Sri Lanka olarak bildiğimiz ülkelerde Hollandalıların 17. yüzyıldan itibaren bir sömürge faaliyetleri söz konusu. Bunların bir kısmını zaman içerisinde İngilizlere devretmekle birlikte özellikle Endonezya'daki sömürge varlığının çok uzun süre devam ettiğini, İkinci Dünya Savaşı'nın hatta sonrasında da bu konuda teşebbüslerde bulunduğunu biliyoruz. Bunun dışında Hollanda'nın Afrika'da yine sömürgecilik faaliyetleri söz konusu. Hemen Madagaskar'ın doğusundaki Maurits adasının ismi de Hollandalılar tarafından konulmuş ve Hollandalılar tarafından ilk defa kolonize edilmiş olan bir adadır. Bunun dışında Gana'da, bugünkü Gana topraklarında sömürgecilik tarihinde Altın sahilleri olarak bilinen bu bölgede yine Hollandalıların uzun süreli kalıcı etkiler bırakan bir sömürge varlığı söz konusu. Bunların dışında özellikle Güney Afrika'da, bugünkü Güney Afrika Cumhuriyeti'nin de yine ilk kolonizatörleri, ilk sömürgecileri Hollandalılar olmuşlar. Ve burada çok uzun süre kalıcı etkiler bıraktıklarını söylemek mümkün. Hollanda bu yönüyle Avrupa'daki diğer sömürgeci ülkelerden aslında çok da ayrışmıyor. Yani İngiltere'de yine kendi ölçeğine göre çok çok daha büyük coğrafyaları işgal etmiş, sömürgeye dönüştürmüş bir ülke. Hollanda bu yönüyle aslında çok da farklı değil. O da sömürdüğü coğrafyalara göre ölçek itibarıyla küçük kalıyor. Fakat yine de bunun dinamiklerini üzerinde düşünmek gerekirse Hollanda bağımsızlığını kazandıktan sonra, İspanyol tahtından bağımsızlığını kazandıktan sonra Orta Çağ'ın sonlarında ticari hareketliliğin temerküz ettiği Antwerpen, Gent, Bruges gibi güney alçak ülkelerdeki ticari sermayeyi, ticari beceriyi, birikimi Protestan göçleri dolayısıyla tevarüs etmiş bir ülke. Bu birikimi Hollanda bir sonraki aşamada denizcilik faaliyetlerinde ve ticarette geniş kapsamlı bir potansiyele, geniş kapsamlı bir faaliyet alanına dönüştürmeyi başarmış bir ülke. Tabii ki diğer sömürge hikayelerinde karşılaştığımız işte ateşli silahların onlara sağlamış olduğu güç önemli bir faktör. İnsan kaynağı olarak da Hollanda'nın sadece kendi insan kaynaklarına bağımlı kalmadığını, belli aşamalarda Almanya'nın nüfusundan, Almanya'daki nüfustan istifade ederek oradan asker temin ettiğini, daha sonraki aşamalarda ise köle ve asker temini suretiyle sömürgelerinden de yine insan kaynağı devşirdiğini, topladığını biliyoruz. Elmina Kalesi 15. yüzyılın sonlarında Portekizliler tarafından inşa edilen bir kale. Portekizliler 1470'lerden itibaren bugün sömürge tarihçiliğinde altın sahilleri olarak bilinen bölgede, bugünkü Gana bölgesinde görünmeye başlıyorlar. 1482'de tamamen Portekiz'den malzemesini, yapı malzemelerini tamamen Portekiz'den naklederek bu kaleyi kuruyorlar. Kalenin kuruluş aşamasında burada yerli kabilelerin reisini Bir takım tehditlerle ikna ediyorlar. Ve bu kale tesis edildikten sonra uzun yıllar Portekiz'in bu bölgeyle sürdürmüş olduğu sömürge ticaretinde merkezi bir rol oynuyor. Kalenin ilk yapılışı döneminde bu kalenin köle ticareti için kullanılmaması öngörülüyor. Çünkü bölgenin başka ticari potansiyeli var. Malumunuz bu üçgen ticareti denilen Afrika'dan Amerika'ya köle, Amerika'dan Avrupa'ya başka emtiaların ticaretiyle ilgili bir merkez olması öngörüldüğü için ve köle ticareti de bir takım siyasi riskler taşıdığı için de özellikle malumunuz kıyıdaki kabilelerin işbirliğiyle iç bölgedeki bir takım kabilelerin insanların avlanması yoluyla temin edilen bir ticaret, yürütülen bir ticaret, köle ticareti. Dolayısıyla bir takım politik riskler taşıyor ve Elmine'yi ilk başlarda bu politik risklerin içerisine sokmak istemiyor Portekizler. Fakat zaman içerisinde o özellikle 17. yüzyıl süresince Elmina Kalesi'nin önemli bir köle ticareti merkezine dönüştüğünü biliyoruz. Hollandalılar bu diğer Asya'daki Portekiz sömürgelerine, sömürge merkezlerine yaptıkları saldırılarının benzerini Elmina Kalesi'ne de defaatle yapıyorlar. Yanlış hatırlamıyorsam 5. teşebbüslerinde 1635'te bu kaleyi Portekizlilerden almayı başarıyorlar. Ve burayı aldıktan sonra Elmina Kalesi artık Hollanda'nın Amerika ile yürütmüş olduğu sömürge ticaretinin özellikle köle ticaretinin merkezi haline geliyor. Afrika'nın iç bölgelerinden toplanılan köleler, avlanan köleler bu kalede toplanıyorlar. Bu kalede bekletildikten sonra gemilere yükletilip Amerika'ya götürülüp orada plantasyonlardan istihdam ediliyorlar. 19. yüzyılın başlarında İngiltere'nin köle ticaretini yasaklaması ve Hollanda'nın da bu konuda İngiltere ile birlikte hareket etmesi üzerine Elmina Kalesi hem sömürge ticareti hem de köle ticareti açısından önemini yitirmeye başlıyor. Fakat Hollandalılar bu sefer bu bölgeden temin etmiş oldukları askerleri Endonezya'ya getirerek burada asker olarak istihdam etmeye başlıyorlar. Dolayısıyla ilk başlarda bir köle kaynağı olarak değerlendirilen bu bölge ve buna merkezlik yapan Elmina Kalesi sonraki aşamada Hollanda'nın Endonezya'daki asker ihtiyacını karşılamak üzere kullandıkları bir üs haline gelmiş oluyor. Hollanda gemicilik teknolojisinde Avrupa ülkeleri içerisinde öncü ülkelerden bir tanesi. Denizciliğin ihtiyaç duyduğu değişik yenilikleri yapmayı başarmış bir ülke. Özellikle kuzey ticaretinde İskandinav ülkeleriyle ticarette ihtiyaç duyduğu bir takım yeni gemi modellerini geliştirmeyi başarmış ve bununla da navlun üzerinden ciddi bir avantaj sağlamayı başarmış bir ülke. Elbette ki sömürgecilikte, sömürge ticaretinde denizcilik teknolojisi çok önemli bir yer tutuyor. O dönemde ya 17. yüzyılın başlarında Güneydoğu Asya'ya, Endonezya'ya gönderilecek, Amsterdam'dan Endonezya'ya gönderilecek bir geminin teknolojisiyle birlikte, maliyetiyle birlikte bugünkü uzaya gönderilen bir füzeyle kıyaslayabilirsiniz. Gerektirdiği sermaye birikimi ve teknoloji birikimi bakımından bugün nasıl ki uzaya bir mekik yerleştirmek üzere gönderilen bir füzenin teknolojisi ve maliyeti bugünkü bireysel müteşebbislerin gücünü, kapasitesini aşan bir şeyse, o dönemde de bu gemilerin inşası, donatılması benzer bir teknolojik birikim ve sermaye birikimini gerektiriyordu. Tam da bu nedenle bu ticaretin bir kumpanya olarak organize edilmesi gereği ortaya çıkıyordu.